Evet arkadaşlar, İkiz Gaming kanalından hepinize merhaba. Bugün ne oynuyoruz Eymen?
Boxing. Daha o oyun beta, haberiniz olsun.
Box. Oyun betaymış.
Evet, ne olmuş?
Ne o? Ne bileyim. Arkadaşlar bir dövüşçü oluyoruz. Buradan ne diyor? Bedava diyor.
Biz birazdan Egemen'le maç yapacağız.
Arkadaşlar bedavadan eldiven aldım.
Nerede? Ben de aldım.
Başlangıç alanı var ya.
Hı-hı.
Orada bedava eldiven yeri var. Bak şurası ya. Ha, şu arka taraf.
Tamam.
Arkadaşlar aşağıda arenalarımız var. Şu Gloves yerini açtıktan sonra tabii mobilde oynuyorsanız. Şunlar vuruş değil. Pança. Şöyle kendimizi geliştiriyoruz arkadaşlar. Vurarak. Altta skills'ımız var. Enerji olayı var. Power'ın alaka bilmiyorum. Dodge back. Ha, geri götürüyor o. Şu şöyle. Anladım. PvP on. Sen ne diyorsun aslında? Arkadaşlar efsane vuruyor yalnız, hoşuma gitti. Bu oyunun devamını oyunun bir dakika şurada update'i gösteriyormuş. Bu oyunun devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel birlikte dövüşelim birlikte ama şey yok.
Bir saniye.
Boş olan yok. Gel.
Oha, dışarı çıktım arkadaşlar.
Yok.
Arkadaşlar oyunun açığını bulduk.
Ne yaptın lan?
Dışarı çıktım.
Nasıl çıktın?
Kapıdan.
Nerede kapıdan?
Başladığımız alandaki kapıdan çıktım. Dur hemen geliyorum. Sen neredesin?
Çalışma yerinin basketbol şeyindeyim.
Her gördüm seni. Geldim.
Hayırdır lan?
Kas he, ben farklı bir yerdeyim şu an. Kas yapıyorum. Eymen. Çalışma yerinden aşağı tarafa doğru değil mi?
Hı hı. Orada basketbol alanı var.
Yok, ben farklı bir yerdeyim.
Bir dakika.
Ben yük kaldırıyorum burada arkadaşlar. He, sen hemen benim aşağı taraftasın sanırım.
Bir dakika bakayım.
Geliyorum.
Skill falan arttı mı lan bunlar? Burada biraz koşu yapalım.
Evet bak. Gel gel. Buradayım. Hadi gel.
Dur koşu yapıyorum.
Tamam ya.
Tamam başlayabiliriz.
Hadi gel. Dur şuralarda bir yerlerde olması lazım. Gel bak.
Buralarda yapamıyoruz mu?
Yok normal para kazandığımız yerlerde yapalım. Değil mi? Burada.
Geliyorum. Ben oradan git, ben diğer taraftan geldim. Tamam. Burada yapıyoruz o zaman. Gel.
Hadi bakalım.
Ben açmayı unuttum şeyi. Ha, Gloves kendiliğinden açıyormuş zaten.
Punch, punch, punch. Yes.
Hadi be.
5 dolar.
Arkadaşlar her round başına 5 dolar veriyor.
Ama kazanırsan 3 olursan 10 veriyor.
Tamam. Bakın 5 liramız oldu arkadaşlar.
Ne yapayım ya?
Power tuşu başladı da ben de ona bastım. Ondan dolayı fazla.
Bende de olmuş ya. Dur lan.
Doç hadi.
Ah. Uf, çok oldu. Hadi hadi hadi. Açacağım.
Hadi enerjim bitmiş.
Canım çok az ya. Enerjim bitti. Gel bakayım. Hop.
Hadi be. Arkadaşlar biraz sıkıntı.
Şey. Maç roundu. Maç puanı hadi bakayım. Blok yapıyor. Allah al. Buradan 20 dolarla ben alacağım.
Finish'e çektik.
Hiç kaçmadım ya.
<laughs> Arkadaşlar tam oturtturmuşum ya.
<laughs> Çok iyi. Maç roundu.
Gel bakalım. Korkma, korkma.
Arkadaşlar taktik buldum, onu uyguluyorum ben.
Senin taktiğine makine yemem.
Hadi be, tam son anda blokluyordum arkadaşlar, yapamadım.
O 20 TL verdi. Dolar verdi.
Hiç kameraya geçme olayı mı var?
Gelmiş.
Yok, yan tarafları kapayabiliyorsun. Şunu açabiliyorsun. Şu yan tarafları koymuşuz arkadaşlar. Burada eldivenler var. Ne kadar? En ucuz eldiven ne kadar abi? 700.
650.
Bu mu? Tamam.
Rainbow.
Burada ne diyor? Feedback bırakabilirsiniz. Bir şeyler diyor işte.
Ne acaba?
Gel hemen bir maç daha yapalım.
Tamam.
Ama dur önce şurada biraz yük kaldıralım.
Bakalım ben kazandım. Kaldırmak şey yapıyor mu?
Hadi koçum.
Şey yapıyor mu kaldırmak?
Tam olarak ben de bilmiyorum ama ne bileyim kaldırıyorum işte, belki işe yarar. Burada eldivenlerimiz var arkadaşlar. Şurada eldiven işaretinde. The PvP on diyor. Ha, anladım.
Ringde olmadan da satışabiliyoruz ya mesela. Gel. Gel. Gel.
Dur PvP'mi açayım. Açılıyor bir saniye. Şu an arkadaşlar PvP'mi kapadım.
Aç.
Açıyorum işte. 10 saniye sürüyor açması.
Seni burada da yeneyim.
Yerinde dursan
Abi. Neyse gel gel. Bir şey soracağım ya. Kaşınma ya.
sen kaşınma.
Eldiven bakıyordum ben. Hadi gel. Boş yer yok. Aha gel.
Dakika. O zaman gel bizi önce kapıştığımız yere gidelim.
Aynen. <laughs> Son maçımız olacak bu arada arkadaşlar.
Burada
Çok uzatmayacağız artık videoları.
aynen.
En fazla bir 10 dakika.
13 dakika falan.
Yani.
Dur sıp sıp sıp.
Geliyorum hemen.
Gel bakalım.
Sen geçtin mi?
Geçtim.
Arkadaşlar şuradan blokla enerjimizi dolduralım. Hih, doldu. Olmuş lan? Takıldı lan. Bye.
Yok. Gel bakayım gel. Hoppa. Abi ya.
Nope. <laughs>
Hadi bakayım.
Hadi be.
Oy.
Denedik bir şeyler ama.
Hoppa. Of.
Hadi hadi hadi.
Gel bak. Canım çok azdı. Bu sefer alacağım. Ya oğlum korkma ya. Al.
Şuradan. Arkadaşlar son anda.
Kaç param var?
<laughs> Senin?
40.
35.
35.
Bir maç daha yapalım mı?
Olur.
Tamam. Ama son maç.
Aynen.
Ben tamam.
Hadi bakayım. Çok korkuyorum. Hop.
1'de 1. Arkadaşlar bir gün canla kurtardım.
Aynen. Kalmış.
<coughs> Ay sesim gitti. Haha 2'de 2.
Abi ya. Hadi bakayım. Ah.
Arkadaşlar neden blok yaptığımı size söyleyeyim mi?
Korkma ya canım.
Enerjisini azaltıyorum. 3'te 3.
Şimdi kaç paran oluyor?
60 lira oldu.
60. Abi ya.
Arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsanız.
Like atın ve abone olun.
Eymen bir gelsene. Bak sana şey yaptım demiştim ya. Şuraları kapatalım da.
Neredesin?
Dışarı doğru çıkıyordum. Arkadaşlar o zaman buranın yan tarafındaki vinç alanında bitirek.
Nerede lan?
Ben biliyorum yerini. Başladığımız alana doğru gel.
Tamam. Ben nerede bitireceğimizi biliyorum. Çok güzel bir yer.
Ben de güzel bir yer biliyorum.
Neredesin?
Gel.
Yer ne anlamı var ya? Neredesin?
Başladığımız alandayım. Yukarıdayım.
Abi kameran dönmüyor.
Arkadaşlar bakın bu.
Hadi bitir ya.
Burada kavga var. Dur ben de karışacağım şu kavgaya, canım istiyor. Arkadaşlar hadi cici oluyor. <laughs> Bitireyim ya, çok uzanacak.
Hayır bak. Zaten ölecek bak, korktu.
Geliyor.
Zaten ölecek. Nereden çıkıyorsun oğlum sen ya?
Ya kapıdan çıkıyorum.
Sensin gerizekalı. Hop. Çıktım.
Bak bu kadar.
Neredesin?
Buradayım. Şurada şöyle. Şu aşağı iniliyor mu o zaman? Orada bir tek. Yok iniliyor. Şöyle bitirelim.
Şöyle bitirelim.
Bu oyun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Önüme geçme.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Anne! Anne!
<laughs> Hangi kanalda yayınlanıyor bu?
Anne!
Bay bay.
Bay.